Özel Kazan firması. Anadolu'nun bağrı olan Yozgat ilinin organize sanayisinde faaliyet gösteren Özel Kazan firmasını ekrana getiriyoruz. Yiğidin harman olduğu bir şehir olarak bilinen Yozgat ilinden, Türkiye'nin sanayisinin geliştiği şehirlerdeki fabrikaların buhar kazanlarını yaparak Anadolu insanının zor şartlar altında dahi neler yaptığını görmek, başarısını tanımak için Özel Kazan firması iyi bir örnektir. Özel Kazan firması, fabrikalara yaptığı başarılı işler ve memnuniyet neticesinde firmaların birbirlerine tavsiyesi ve beğenisiyle alanında parlayarak Özel Kazan'ın bugünlere gelmesini ve büyümesini sağlamıştır. Üretim kalitesi, ekonomik fiyatı, müşteri memnuniyeti Özel Kazan'a yurdun dört bir tarafından ulaşma imkanı sağlamıştır. Özellikle Karadeniz'de çay fabrikalarının buhar kazanlarını Gaziantep, Maraş, Kayseri, Bolu ve sanayinin geliştiği diğer illerdeki fabrikalara iş yapmakta olup, yurt dışına ulaşmak, ihracat yapmak için C belgesi çalışmaları ve kurumsal kimlik oluşumunu tamamlamaktadır. Şimdi Özel Kazan firmasının yönetim kurulu başkanı Faruk Özel'i dinleyelim.
Yozgat Organize Sanayi içerisinde Özel Kazan firmasıyla birlikteyiz. Firmanın yetkilisi Faruk Özel Bey'le. Faruk Bey, kısaca firmanızı tanıtır mısınız?
Firmamız imalata yönelik olup buhar kazanları, kalorifer kazanları, yeraltı tankları, yerüstü tankları, biyodizel tankları, onları imal ediyoruz.
Şimdi siz Yozgat gibi bir yerde bu işi yapıyorsunuz. Türkiye çapında, dünya çapında bir ürün yapıyorsunuz. Önce bize bu yaptığınız imalatla alakalı neler söyleyeceksiniz?
Şimdi genellikle buhar ihtiyacı olan fabrikalarımıza işte buhar kazanları, bunu çay fabrikası olabilir, deri fabrikası, tekstil fabrikaları, büyük buhar ihtiyacı olan fabrikalara, sıvı yakıtlı olan yerleri %50 avantaja çevirmek için %40 gibi, %50 gibi avantaja kömürlü sistem, yani otomatik kömür yakma sistemleri yapıyoruz genellikle.
Peki bize gösterir misiniz? Buharı nasıl elde ediyorsunuz burada?
İşte bu ön ocak sistemi dediğimiz şu sistem önde yanma sağlıyor. Bu kazan içine büllör gibi alev üfürüyor kazan içerisine.
Yani burada yanmayı bu ön ocakta mı yapıyorsunuz?
Ön ocak, evet, yanma ön ocak sistemde oluyor.
Bundan sonra
Tabii kazana basıyor, oradan bacak kısmına geçiyor işte.
kazandan
Kazandan da en son işte buhar oluşup çıkıyor, yani ısıyı kazana veriyoruz.
Ben Ayhan Çelik, Yozgat Genç Sanayi İş Adamları Dernek Başkanı. Yozgat Organize Sanayi'de bulunmaktayız şu anda. Tabii ki Yozgat Organize Sanayimiz 4325 sayılı yasayla ve 5084 sayılı yasayla birçok sanayicimiz gelmiştir. İşte bugün de özel kazanla ilgili tabii ki Yozgat ilimizde daha bu zamana kadar bu tür tesislerimiz pek yoktu. Biz genellikle kazanlarımızı veya buradaki imalat sektörü olmadığından dolayı İstanbul'da, Ankara'da tedarik etmektik. Faruk Bey derneğimizin üyesi kendisi. Yozgat'a gelip böyle bir tesisin yapması, Türkiye'nin dört bir yanına ve şu anda yurt dışına ihracat bağlantıları yapması bizi Yozgat sanayiciler olaraktan, Yozgat derneğimiz olaraktan gerçekten bizi çok sevindiriyor. Çünkü biz daha önce, ben kendim de bir sanayiciyim. Biz daha önce kazanları İstanbul, İzmir gibi veya Ankara gibi yerlerde yaptırırken arızalandığı zaman oradan servisin gelmesi en az 2 gün gibi bir zaman almaktaydı. Yozgat'ta bu şekilde 10 atölye saatte 12 ton buhar veren bir kazan üretmesi ve Türkiye'nin dört bir yanına servis ağıyla hizmet vermesi Yozgat ekonomisine katkısından dolayı ben şahsım, derneğim ve şahsım adına kendisine çok teşekkür ediyorum. İşte Yozgatlı'nın neler yapacağını, neler icat üretebileceğinin bir göstergesidir. Tahmin ediyorum Yozgat bölgemizde, yani İç Anadolu bölgesinde şu anda Faruk Bey'in yapmış olduğu kazan bir ilk diyebilirim yani. Çünkü büyük kazan, yani buralarda daha sanayinin pek gelişmediği küçük kazanlar yapılmaktadır. Faruk Bey Karadeniz bölgesine, Maraş bölgesine, işte Bolu, Gerede bölgesinde çok ciddi büyük kazanlar yapmaktadır. Yani saatte 10 ton, 12 ton buhar üreten 10 atölye bu kazanın, ön ocaklı kazanın yapması yani gerçekten Yozgatlar için, Yozgatlı için çok sevindirici bir olay. Kendisini biz Yozgatlı adına da tebrik ediyoruz.
Müşteri memnuniyetini ve kaliteden ödün vermeyen anlayışıyla her geçen gün pazarını genişleten Özel Kazan firmasına Alın Teri programı olarak başarılar dileriz.